Erdoğan NATO zirvesi için Amerika'ya giderken Devlet Bahçeli çok önemli bir çıkış yaptı. Tarihi bir çıkış. Buraya dikkat. T R Ç ittifakını gündeme getirdi. T R Ç'ne birazdan konuşacağız. Diyor ki Devlet Bey, dünyaya meydan okuyan A B D-İsrail şer koalisyonuna karşı akla, diplomasiye, siyasetin ruhuna, coğrafi şartlara ve yeni yüzyılın stratejik ortamına en uygun seçenek T R Ç ittifakının, yani Türkiye-Rusya-Çin ittifakının inşa ve ihya edilmesidir. T R Ç ittifakının da Türkiye, Rusya ve Çin'den müteşekkil olması arzu ve önerimizdir. Çaresizlik, ümitsizlik ve çözümsüzlük kuraklıktır, durgunluktur. Eylem ve düşünce boyutuyla içe kapanmaktır. Türk milleti ve Türkiye Cumhuriyeti yeni yüzyılda çaresizliği reddetmiş, çözümsüzlüğü dışlamış, ümitsizliği elinin tersiyle itmiştir. Türk devri milli birlik ve kardeşlik şuuruyla perçinlenecek, terörsüz Türkiye hedefiyle tescillenecektir. Hiçbir muhassım güç ve zihniyet bu mukadder tarih akışına engel olamayacaktır dedi. Yani Erdoğan Amerika'dayken Cumhur İttifakı'nın bir diğer bileşeni T R Ç'yi gündeme getiriyor. Yani birilerine diyor ki aklınızı başınıza alın, bizim böyle bir ajandamız da var. Sadece bunları söylemiyor. Diyor ki küresel güç haritası yeniden çizilirken eski siyasi kimlikler ve söylemler bütün dünyada karşılıksız kaldı. Yeni şeyler söylemenin, yeni adımlar, adımlar atmanın, oyunu kurallarına göre oynamanın tam zamanı. Çünkü eski bağımlılıkların hiçbiri ülkelere gelecek güvencesi vermiyor. Artık cesur sözlerin, büyük iddiaların zamanı. Bir gece ansızın gelebiliriz. Kudüs'le ilgili sözleri de var. Diyor ki Kudüs düşerse Ankara kaybeder. İstanbul kavrulur. Buna da kimsenin hakkı yoktur. Bunu hiç kimse yapamayacaktır. Mücadelenin daha çetin, sarsıntıların daha derin olduğu bugünkü dünya tablosunun çok sancılı bir dönemde hakkın ve hakikatin tarafında yer almak her namus insanının temel amacı olmalıdır. Mazlumların arşta yankılanan feryat sesleri, masumların nehir gibi akan temiz kanları şayet küresel vicdanda makes bulmuyorsa o vicdanı ya söküp atmak ya da ezip geçmek mukadderdir. Haydut ve deccal devlet konumuna sabitlenen İsrail, aleni şekilde işlediği ve ikmal ettiği yüzyılın soykırım suçuyla yeryüzü lanetlisi olarak serpilmiş ve sivrilmiş haldedir. Siyonist barbarlığın toplu cinayet ve katliamları hiçbir inanç ve kitaba sığmayacak seviyede ve şiddet noktasındadır. Artık ezbere dayalı açıklamaların bağlayıcılığını kaybettiği, şablon ve sıradan kınama mesajlarıyla dehşet verici vaziyeti geçiştirmenin mümkün olmadığı bir aşamaya gelmiştir diye devam ediyor. Şu aşamada iş buraya gelince Özgür Özel sulandırmak, başkomutanın arkasındaki halk desteğini sözüm ona sekteye uğratmak, kafaları karıştırmak için beşinci kol faaliyeti yaparcasına bir savaş veriyor. Ayıptır, yazıktır, günahtır.